Şimdi İngilizce'de iki tane yeni konumuz var. Konularımızdan bir tanesi karşılaştırma kavramları. Evet, iki şeyi birbiriyle karşılaştırma veya 3-4 şeyi birbiriyle karşılaştırma. Bildiğiniz üzere big büyük demek. Bunu biliyoruz. Ama bakın burada ne var? Bir de bigger ve biggest var. Bigger iki şey arasındaki karşılaştırmaya yarar. Biggest yani ist eki aldığında ise diğer tüm şeylerle karşılaştırır. En az 3 tane olması lazım kanaatindeyim. Cümlelerimize bakarak konumuzu pekiştirelim. The lion is bigger or biggest than the cat. Aslan diyor kediden, kediye göre, orada than eki görelik anlamını katıyor. Bigger, biggest. Bigger dediğimiz zaman daha büyük oluyor. Biggest dediği zaman birden, ikiden, üçten, beşten fazla bir şey olması lazım. Yani en küçüktür, pardon, en büyüktür anlamı katıyor biggest. Burada iki şeyi birbiriyle karşılaştırdığı için the lion is bigger than the cat demek mantıklı olacak. Bakın yine your pencil, senin kalemin ile than mine, benimkinden karşılaştırması var. İki şey birbiriyle karşılaştırıldığı için ne olmalı? Shorter mı olmalı, shortest mı olmalı? Şimdi bir tane pembe sütunumuz baz alınmış. Yeşil sütunumuz short, kısa. Shorter olunca daha kısa. Shortest olunca ne oldu? Diğerlerinin içerisinde en kısa oldu. Your pencil is shorter than mine. Mine benimki. Benim oluyor. Than mine benimkinden. The parrot is the more colorful or most colorful one I have seen our garden. I have seen, gördüğüm bahçemdekilerden bir tanesi. Diyor ki şu that parrot, şu havuç dur daha renkli, more daha, more colorful daha renkli, most colorful içlerinden en renkli olanlardan birisidir. I have seen our garden. Benim bahçemde gördüğüm. Burada zannederim most colorful, yani most çok daha fazla çokluk anlamı katıyor. Zannederim daha uygun olacak.
Ben de İngilizce'de süper değilim. Sadece çeviriler yapıyorum şu anda çocuklarımıza özgün olarak. Eğer İngilizceyi tam anlamıyla öğrenmek istiyorsak ne yapacağız? Bizden de yararlanacağız. Ama bu konuda benim özellikle mesela Burak Hoca ve Deniz Hoca var mesela yararlandığım YouTube kaynakları. Sık sık videolarını, haftada en az 5-10 tane videolarını izliyorum ve kendimi geliştirmeye devam ediyorum. Benim seviyem B1, B2 çocuklar. En azından A değil. <laughs> Evet. Most colorful'ı koyalım. En renklilerden bir tanesi. Oradaki one kelimesi our garden'la birleştiği zaman bahçemdekilerden bir tanesi anlamını katıyor. Dolayısıyla bunu nasıl okuyacağız? The parrot is the most colorful one, ki onlardan havuçtur bir tanesi. I have seen in our garden. I have seen geçmiş zaman katıyor. Have olduğu zaman geçmiş zaman içermiş oluyor. In içinde, our garden bahçemdeki, bahçemizdeki, our garden bahçemiz oluyor. This bird, kuş var bir tane. Bu kuş. This bird olunca bu kuş oluyor. That bir bird deseydi şu kuş olacaktı. Is the smaller or smallest bird, kuştur. I have ever seen. Ever olunca daha önce, yani geçmiş yaşamım. I ever seen, daha önce gördüklerimden, yani şu ana kadar hiç görmemiş. I have ever seen, bu kuş diyor benim gördüğüm diğer kuşlar arasındaki en küçük kuştur. Burada bütün kuşları kapsadığı için smallest, değil mi? Smallest koymalıyız. İki kuşla karşılaştırsaydı smaller olacaktı. Nasıl okuyalım? This bird is the smallest bird I have ever seen. The black horse is thinnest, thinner or thinner than the grey horse. Ne diyor? Siyah at diyor. Daha böyle thinner ne oluyor? Böyle zayıf, zayıf denilebilir ya. Evet. The grey horse. Gri ata göre Gri ata göre daha zayıfmış. O halde thinner, thinner, thinner kullanmalıyız. Buradaki T ve H birleşince dişlerimizi hafiften dışarı çıkaracağız. Dilimizi hafiften dişimize dışına çıkaracağız. Ama dudağımıza da değmeyecek o şekilde. Thinner, thinner, thinner. The fireman put out the fire. Put out the fire, yangını söndürdü. In 50 minutes. 15 dakika içerisinde yangını söndürmüşler. Yani ne oldu? Hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde olması için ne diyelim? Quickly. Gördünüz mü? Sonuna hangi ek gelmiş? Quick hızlı demek. Quickly hızlıca. Hızlı bir şekilde. Could you please close? Kapatabilir misiniz? The door, kapıyı. The baby is sleeping. Çünkü bebek uyuyormuş bakın. Kapıyı nasıl kapatacağız? Quietly. Sessizce. Quietly. Tommy always, her zaman, listens, dinliyor. To music. Müzik dinliyormuş. Our, yani bizim mahallemiz, mahallelilerimiz, mahallemiz keep calling. Keep bunların başına gelince o işi sürekli devam ettirmek anlamına geliyor. Us angrily. Mahallelimiz öfkelenip kızgın, kızıp duruyor bize. Us bize anlamına geliyor. Our neighbors keep calling us angrily. Angrily, bak, angrily, kızgınca. Gördünüz mü? Öfkeli bir şekilde keep calling, arayıp duruyor. Evet, ha, arayıp duruyor. Calling olunca bizi arayıp sorup duruyor. Buraya ne getirelim? Gürültülü. Bu gürültülü olsun. Değil mi? Loudly. Tommy always listens to music loudly. Our neighbors calling us angrily. Sue diye bir kızımız var. Talks. Konuşuyor. Kiminle? Her mom'ıyla konuşuyor. She has, onun varmış. Great. Güzel. News, haberi. For her. Ona. Evet. Onun için güzel bir haberi varmış. O halde mutlu bir şekilde konuşsun, değil mi? Sue talks happily to her mom. She has great news for her.
During boyunca anlamına geliyor. Yani süre geldiği sürece gibi bir anlamı var. During the WW1 soldiers fought. Fought dövüştüler, savaştılar. Boyunca. Ne boyunca biliyor musunuz? Birinci Dünya Savaşı boyunca askerler. Soldiers askerler. Nasıl savaştılar? Cesurca, bravely olsun. During the WW1 soldiers fought bravely. My brother's toy car. Kardeşimin oyuncak arabası. Was broken, bozulmuş. So, bu yüzden he sat down, oturmuş, oturdu diyor. Down. <clears throat> Sadly, üzgün bir şekilde oturdu. And started to cry. Started, başladı, to cry, ağlamaya.